Geçen gün bir danışanım geldi. Yeni ilişkiye başlamış kızının elinden tuttu ve getirdi seansa. Çok ilginçti benim için ama can alıcı şey, söylediği şey şuydu. Hocam, kızım bir ilişkiye başladı, evlenecek, bunu bizimle paylaştı ve ben bu evliliğin güzelleşmesi için ona nasıl yardımcı olabilirim? Ne yapmam gerekiyor? Gerçekten çok ilginçti ve beni çok mutlu etti. Düşünce yapımızın, toplumumuzun buralara geliyor olması gerçekten harika bir şey. Evladım evleniyor ve onun evliliğini güzelleştirmek için ben ne yapabilirim? Nasıl davranalım? Nelere dikkat edelim? Sorduğu sorular buydu. Bir baba, anne olarak gerçekten çocuğumuza iş, para, makam, ekonomik durum, neyse vereceğimiz şey, bence bundan öte hayatını, evliliğini nasıl güzelleştirme odaklanmak gerekiyor. Bence bizim çocuklarımıza bırakabileceğimiz en büyük miras burası. Ve ben istiyorum ki bundan sonra da tüm anne babalar evlatlarının elinden tutup onlar için ne yapabilirim sorusunu gelip sorabilmeliler. En büyük duamız bu olsun bence.